Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün Rocket League'de P C versiyonunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sezona başlayacağız. Bilgisayar versiyonunda Rocket League'in üçe üç maç yapacağım. bire bir ve ikiye iki PlayStation dörtte yapmıştım arkadaşlar. üçe üç ve dörde dört'ü de Rocket League'in bilgisayar versiyonunda arkadaşlar yapacağım. Sezonu, yeni sezonumuza başlayalım arkadaşlar. Hemen ben bunu All Star yapıyorum. Zorluk seviyesinin takım sayısı otuz altı olsun, dört team, yani otuz altı hafta olsun, dört team, yani dört takım arkadaşlar ve üçe üç oynuyoruz. Continue diyorum gençler. Merk isimli araçla katılıyoruz. Continue diyelim arkadaşlar. Team, takım logomuz ne olsun? Hadi daha önce seçmediğim bir logo olsun. Arkadaşlar şu Samuray olsun. Samuray iyidir. Samuray olsun. Güzel bir şekilde seçelim. Takım arkadaşlarımız arkadaşlar buradan değiştirebiliyoruz. Stinger, Chipper, Tex, Tex olsun arkadaşlar. Biraz daha kalıplı bir araç. Diğeri de ne olsun? Wolfman olsun arkadaşlar. Hadi, hadi o da Wolfman olsun. Takımımızın ismi tabii ki de Oyun Mekaniği diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Rocket League'de sezon üçüncü sezonumuz bilgisayarda arkadaşlar. üçe üç oynayacağız. Takımımızı oluşturuyoruz ve oyun diyoruz. İlk maçımız Seekers'a karşı. Arkadaşlar otuz altı haftalık bir turnuva olacak. dokuz haftalık değil arkadaşlar. Ben her bölüm arkadaşlar üç maç yapacağım. on iki bölümde bitebilir arkadaşlar. Bazen dört yaparız. Bu şekilde olur. Ve play next match diyelim arkadaşlar ve maçımıza başlayalım. İlk maç Seekers'lara karşı olacak ve maçımıza başlıyoruz. dokuz hafta yapmadım gençler bu sefer. üç hafta yap, şey otuz altı hafta yaptım. dokuz hafta yapmadım bu sefer. Değişiklik olması için dokuz hafta yapmadım. otuz altı hafta yaptım. Evet, Oyun Mekaniği Seekers'a karşı on iki bölümlük bir sezon yapacağız arkadaşlar. Biraz uzun bir sezon olacak. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel. Vurun vurun vurun. Topu güzel sürüyoruz. Çok güzel vurdum Mert. Güzel vurdum. Haydi gol mü? Gol mü? Ve gol mü geliyor? Gol gelmiyor. Tex vur ona. Wolfman geldi ve gol. Wolfman attı, gol oldu. Sezonumuz arkadaşlar. Güzel sezon yapıyoruz ve Wolfman atıyor golünü. on iki bölümlük bir seri yapacağım arkadaşlar ve bazen üç bazen dört bölüm, yani dört maç yapabilirim duruma göre. Topa dokunuyoruz. Çok iyi. otuz altı haftalık sezon. dokuz hafta yapmadım arkadaşlar. Bu sefer otuz altı hafta, hafta yaptım. Uzun bir seri, uzun bir sezon olacak. Bölüm de uzun olacak. Çok güzel. Çok güzel. Haydi vuralım ona. Nosumuz yok. Nosumuz yok. Ve, ve golü kalemizde görüyoruz. Swap bir. Aynı arkadaşlar. Galip gelelim. Ben tutuyorum rakipleri. Siz gidin rakibe müdahalenizi yapın Wolfman. Tex haydi. Haydi. Ben bekliyorum biraz.
Çok güzel vurdu. Güzel vurdu Mert. Çok güzel. Güzel vurduk. Vuramadık. Son anda Safiye girdi araya. Haydi Tex. Haydi Tex. Vurdular. Vur Wolfman. Iskaladım Wolfman. Çok güzel. Çok güzel. Olmadı. Safiye yapma. Çok güzel topa vurduk. All Star olduğu için biraz zorluyor maçlar. Çok güzel vurdum. Haydi. Güzel vuruş. Tex vur ona. Ah be. Ah be Tex. Güzel, haydi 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 haydi. Haydi takım. Takım haydi. Haydi takım. Nosum yok. Nosum yok. Topa vuralım bir orta açtılar ama. Squad vurdu topa. Çıkaralım onu. Topu çıkardık. Şimdi o topa vurdum. O topa vurdum. Topu da geçiririm ben. O topa vurdum. Olmadı. Maç bir bir. Hayır Wolfman, çıkar onu. Direkten dönüyor top. Olacak iş değil. Bir vuruşta top girmiyor. O top gol olmadı. Bir vuruşta Tex aferin. Aferin Tex. Haydi arkadaşlar, olmuyor böyle. Haydi çocuklar. Galip gelelim. Vur o topa, çok güzel. Nos toplayamıyoruz. Turbo. Çok soğukkanlıyız. Çok soğukkanlıyım. Vur artık Tex ona. Vurdu Tex, asist geldi. Orada bekledim arkadaşlar ve Tex vurdu, gol oldu. Güzel. Güzel bir gol daha geliyor. Bu da Tex'e güzel pas. Asist geldi. iki bir oldu. Zor bir maç. Her bölüm arkadaşlar üç maç yapacağım. Bazen dört yapacağım arkadaşlar. Yani on ila on iki bölüm arasında bitecek bir sezonumuz. Bu sefer arkadaşlar dokuz yapmayayım dedim. Çünkü bilgisayarda birazcık da arkadaşlar oyun daha zevkli ve uzun olsun diye düşündüm. Sezonu haydi Swappy haydi. Çok güzel. Müthiş vurdum topa. Bir kez daha güzel vurdum. Gol mü geliyor? Olmadı. Gol olmadı. Bir vuruş ama olmadı. Olmadı. Yapma, vuramadık. Vuramıyoruz. Squat, squat, yapma squat. Yapma squat. Wolfman çok iyi çıkardı. Wolfman çok iyi çıkardı. Ben vurdum arkadaşlar. Patlamama rağmen vurdum. Patlamama rağmen vurdum. O topa vurdum. O topa vurdum. O topa vurdum. Gol mü? Gol mü? Olmuyor. Gol mü olmuyor? Ah be. Cez, cez, cez. Cez. Bunu çıkaralım oradan.
iki bir çok gollü geçmedi arkadaşlar bu. Bir çalım mı? All-Star yaptığımız için asistler zorluyor. Arkadaşlar her türlü bence bilgisayara daha kolay ve daha eğlenceli bana göre. Yani onu size söyleyeyim. Vuruş geldi. Gol mü? Ve golümüz geliyor. Golümüz geliyor. Talha Zafer on dokuz golünü attı. Nick'im değişik arkadaşlar. PlayStation dörtte Talha Eren Zafer on altı olması lazım. Burada da on dokuz. Haydi. üç bir öndeyiz. Bundan sonra iki maçımız daha var. Haydi. Vuralım topa. üç bir. Bütün golleri size göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece güzel golleri göstereceğim. Haydi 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 haydi. Tex vur. Vuramadık. Haydi. Haydi. Tex topu vur. Ver orada pası. Ben forvetteyim. Ben forvetteyim. Vur. Wolfman vuramadı. Vur orada. Top bize kalır mı? Güzel vuruş. Bir vuruş ve gol. Bir vuruş ve gol. Mü- müthiş bir gol. Müthiş bir gol geliyor. Bu gol de arkadaşlar güzel. Müthiş bir gol daha geldi. Aydın arkadaşlar. Dakika. Bir dakika kaldı. Maçın bitmesine uzun bir seri olacak arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Gece ama izlemeye göre devam edeceğim. Yani mesela izlenme düşük kalırsa yarım bırakabilirim. Onu size söyleyeyim. Yani video başına gençler bir, en az yüz izlenme arkadaşlar. Bekliyorum yani. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar haftada bir atmaya çalışacağım. Onu söyleyeyim. Haftada bir kesinlikle gelmeye çalışacak. Çok güzel. Çok güzel. Arabaları da yavaş yavaş arkadaşlar açmaya başlayacağız. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar sezon beş şey yükselmiş oyun. Çok güzel. Çok güzel topu götürüyorum. Squad top direkten döndü. Top direkten geri geldi. dört bir oldu. Haydi bir ortadan geldi. Vuralım o topa. Vuralım o topa. Ve asist geliyor. Gollere katkılarımız var. Asist geldi. Asist geldi. Müthiş pas. Arkadaşımız Tex müthiş vurdu golünü bu şekilde sürükledi. Haydi. Haydi çocuklar. Çok güzel. Topu iyi, iyi dokundun topa. Bir gol daha mı gelir? Bir gol daha mı gelir? Bir vuruş daha ve gol. Muhteşem oynuyoruz arkadaşlar. X P kazanıyoruz ve muhteşem oynuyoruz. Bilgisayarda daha iyiyiz. Her zaman olduğu gibi ve müthiş bir gol. Bilgisayarda daha iyiyiz. altı bir oldu. Ben defansım. Siz gidin çocuklar. Siz gidin. Ben gelen topa vuracağım. Squat. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yarım saate yakın geçtik arkadaşlar videoya. Ve maç bitiyor mu? Ve evet bitiyor. Top yere değdi, bitiyor. Winner. Mükemmel başlangıç sezonda. Güzel başlangıç. Taktik yapıyoruz arkadaşlar. Gollerimiz var, skorumuz var. Evet. Arkadaşlar ben skor olarak da öndeymişim. altı yüz altmış beş puanımız var arkadaşlar.
Gençler golümü, asistimi siz gö- görürsünüz, ben söylemedim. İkinci maçımız ise ejderhalara karşı galiba. Dragons'lara karşı olacak. İkinci haftaya geçelim ve birinci sıraya yerleştik. Gol avarajıyla. İkinci hafta ve next maç, bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Forbidden Temple'dayız. Çok güzel bir maç. Bizi bekliyor. Hadi Tex, haydi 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 çocuklar. Forbidden Temple, Dragonlar ve Samuraylar. Samuray olarak bir işler başaracağız. Haydi. Dokuna, evet topa ben dokundum ama olmadı. Birazcık daha arkadaşlar gün geçtikçe rakipler zorlaşacak. Üst sıralardaki rakipler için zor olacak her zaman. Çok güzel. Çok güzel. Vuruş geldi ve süper. Ve süper. Haydi. Haydi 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 çocuklar. Arkadaşlar orada altı yüz altmış beş puanım vardı ve kaç golüm olduğunu, kaç kaç asistim olduğunu göremedim ama siz bakarsanız ben orada direkt ben geçtim. Ama birinci skor olarak da evet, bu maçlar biraz daha zor geçecek. Aman Viper çıkarmamız lazım orada. Topu iyi çıkardı Tex. Öncelikle önemli olan defanstır. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. otuz altı haftalık bir sezon arkadaşlar. Uzun sezon olacak. Evet, güzel Wolfman, güzel ha. Ee, girmedi arkadaşlar o. Girmedi arkadaşlar. Çok güzel vuruş. Gol mü? Gol mü? Efsane vuruş. Gol mü geliyor? Müthiş vurdum arkadaşlar. Müthiş vurdum, golümü attım. Bu vuruş müthiş arkadaşlar. Bakın nereden vurdum. Orta açtım ama kendi topuma vurdum ve golümü de atıyorum. Golümü de atıyorum. Onlarda Hunt var, Viper var ve I M P var. Evet, Wolfman haydi. Haydi Wolfman. Haydi Wolfman yapma. Viper, Tex haydi. Yapmayın çocuklar. I M P vurdu, Wolfman çıkardı. Top toplamak arkadaşlar o kadar kolay değil. Çok güzel vurdum. Top sıçtı orada. Arkadaşlar çok güzel vurdum. Arkadaşlar benim bu aracı seçmemin sebepleri şu. Bu araç gençler çok ağır, çok kalıplı, hani çok yer kaplıyor. Onu da söyleyeyim. Çok güzel. Hayır topa, hayır çocuklar. Viper topu sürdü. Viper topu çok iyi vurdu topa. O topun kaleye gitmesine göre bazen kendi kalemize doğru gidiyoruz. Viper çıkardı, evet. Rakip çıkardı. Bir vuruş daha olmuyor. I M P. Topu sürün kendi kalenize doğru. Topu sürün. Normal bir şeye devam edeceğim arkadaşlar o zaman. Gençler otuz altı haftalık bir sezon olacak. Çünkü niye? P C'de arkadaşlar daha zevkli olduğu için olacak bu.
Hayır. Vuramadık. İ M P vuruş geldi. Tex vurdu, olmadı. Tex vurdu, olmadı. Evet. Topu burada çıkarmamız lazım. Evet. Birimizi patlattı. Olacak iş değil. Birimizi patlattı. Burada çıkarmamız lazım. Tex on atıyor. Gelemedim arkadaşlar ve on gol attı. Hiçbir gol atamadı ama gol Tex çıkaramamış. Evet. Tex çıkaramamış. Maalesef golü kalemize gördük. Evet. Güzel. Ben defansta bekliyorum. Orada vuramadık topa. Ya topa dokunamıyoruz fazla bu maç. Çok güzel vurdu. Ha. Topu sürdüm orada. Hayır. Bir vuruş daha ve iki bir. On iki bir yaptı skoru. Arkadaşlar bu golü isterseniz geçelim. Her golü kullanabilir mi sizlere? Haydi çocuklar. Çok güzel topa iyi vurdum. Topa iyi vurdum. Geldim. Topa çok iyi dokundum. Dokunuş daha yaptım ama olmadı. Tex vurdu, o da olmuyor. Baskımız var rakip sahada. Evet, çok güzel bir orta geldi. Vuruş gelir mi? Vurdum ama olmadı. Vurdum ama olmadı. Tex orada dokundu ama olmuyor. Açıyorlar mı topu? Açamadılar. Wolfman bir daha vurdu. İ M P. Tex vurun orada. Tex vurun orada. Tex orada vurdu topu. Güzel vurdu topu. Topu vurduğu yerde ben varım. Ben oradan bana vurdu. Wolfman geldi, vurdu ve gol attı. Asist. Asist geldi. Burada rakip biraz daha güçlü oluyor ya. Rakip biraz daha müthiş pas arkadaşlar. Bakın müthiş bir geri pas. Ve aynı yöneldi yine. Vuruşumuzu yapıyoruz. Güzel vuruş yaptık. Takdir aşağıya bir vuruş. Asist pasımızı verdik. Takdir aşağıya. Vuramadık. Çok güzel Wolfman. Benden önce sen vurdun. Benden önce sen vurdun orada. Wolfman aç ortayı. Geldim Wolfman. Geldim Wolfman. Olmuyor. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Haydi arkadaşlar, haydi yeneceğiz. Haydi çocuklar. Tutun adamları, tutun. Atmasınlar, haydi. Ben bekliyorum defansta. Olmadı. Ben notumuzu aldım arkadaşlar ve şimdi notumu aldım. Topu götürür müyüm orada? Olmadı. Yemeyelim golü, yemeyelim, yemeyelim. Hala riskli, riskliyiz. Skor riskli hala. Tex vur orada. Olmadı.
Wolfman vurduk mu? Wolfman atıyor. Wolfman atıyor arkadaşlar. Bu maç ben belki çok iyi değilim ama benim takım arkadaşlarım iyi. iki birden üç iki yapıyoruz. Wolfman arkadaşlar golünü attı. Müthiş bir gol. üç iki. Daha sonra bir maçta yapacağım arkadaşlar. Bazen dört, bazen üç maç yapacağım ve on on iki bölümde bu seriyi bitireceğim. Haftada bir ya da iki bölüm gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok güzel Tex, çok güzel. otuz altı hafta yaptım arkadaşlar. dokuz hafta yapmadım çünkü biraz daha P C'de daha zevkli olduğu için arkadaşlar biraz daha uzun olsun istedim. Olmadı, vuramadım topa. Bu maç çok dokunamadım arkadaşlar. Maç çok iyi değildik ama takım arkadaşlarımız iyiydi. Topa dokundum orada. Topa çok iyi dokundum ve o dokunuş gol mü olacak? Wolfman topu çıkarttılar. Topa topu çıkarttılar. Tex vur orada Tex. Vur Tex, Wolfman yapmayın. Olmuyor, olmuyor. Vur, vur, vur. I M T vur orada. Çıkarabilir miyiz? Çıkaramadık. İşte P C'de çok güzel, çok eğlenceli bilgisayarda. Yapma ve kazanıyoruz. Winner, galip geldik. ikide iki yapıyor, yapıyoruz. Winner, Wolfman çok iyi. Kazanmak için bir dakika arkadaşlar. Bu sefer ikinci olmuşuz. Bir gol, bir asistimiz var. iki de şutumuz var. iki yüz yetmiş dört puan aldık. Wolfman birinci olmuş. Ve bundan sonraki maçımızda bombacılara karşı Ayandı Bombacı diyoruz arkadaşlar. Bombacılara karşı bu bölümün son maçına yapalım ve ikide iki yaparak birinciliğimizi koruyoruz arkadaşlar. Bombacılar zor rakip. Onlar da ikinciymiş ve bir sonraki maçımıza, üçüncü hafta maçımıza geçiyoruz. Farmstead isminde bir stadyumda gece maçı yapacağız. Güzel bir maç bizi bekliyor olabilir, evet. Farmstead the Night, Night diyor. otuz altı haftalık skorumuzda, otuz altı haftalık periyotta, sezonda bakalım ne yapacağız. Üçüncü hafta maçımız başlıyor bombacılara karşı. Zor rakip arkadaşlar bu. Bunu kazanan birincilik maçı hemen hemen bu. Birincilik maçı bombacılara karşı. İşimiz çok değil. Onlarda Samara var. Çok iyi topa vurdum orada. Bir dördü topa vurdum orada. Bir kere topa vurdum. Güzel topu sürebilir miyiz orada? Tex vur orada. Pas geldi ona. Wolfman çıkarır orada. Wolfman kalecimiz bizim. Wolfman bizim kalecimiz. Şanslar çok iyi değil, skorumuz çok iyi değildi. Çok güzel vurdum topa. Topa çok güzel vurdum. Bir kez daha vurdum. Kendime pas verdim. Bir çok güzel topu götürüyorum orada. Tex vur orada. Tex vur orada ama olmuyor. Arkadaşlar bu maç zorlu geçecek. Bu maç zorlu geçecek. Wolfman, haydi Wolfman. Haydi Wolfman. Çok güzel. Vuralım orada. Çok güzel vurdum ama defans çıkardı. Wolfman haydi. Arkadaşlar bilgisayardan önce daha da daha da zevkli bu oyun. Çok güzel. Topa dokundum, değdim orada topa. Top orada değdim, evet, top bizde mi kalacak? Tex top bizde mi kalacak? Geldim. Geldim, pasımı bıraktım, evet. Asistimi bıraktım arkadaşlar. Asist kralı oldum resmen. Golden çok asistimiz var. üçte üç yaparak başlayalım. Çok güzel paslar, çok güzel oyun ve gol geliyor.
Efsane bir gol. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet. Ben biraz daha defans oynayacağım. Vuralım mı o topa? Vuramadım. Hayır. Martin, Samara var onlarda arkadaşlar. Hem Martin var, hem Samara var. Bir dakika daha bitti. Yapma, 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 yapma. Hadi, hadi, hadi. Tutalım orada. Yapma. Güzel, güzel. Yapma. Yapma. Tex vur orada. Casper var onlarda. Bir de Casper tutun. Tutun Casper'ı. Orta açar mıyım? Ufak bir dokundum ama olmuyor. Dostum yok. Dostum yok. Dostum yok. Çok soğukkanlı. Biraz daha böyle bekleyerek oynamamız gerekiyor arkadaşlar zaten bu oyunu. Vuramadık. Çok güzel bir vuruş daha mı? Olmuyor. Wolfman vurdu. Gene olmuyor. Zorlu maç arkadaşlar. Onlar da gol yemiyorlar. Çıkarmamız lazım. Çıkarmamız lazım. Çıkaramadım. Geriye doğru çıkarmam lazım arkadaşlar. Topu çıkaramadım. Bakın. Burada arkadaşlar geriye doğru çık-, geriye doğru yapamadım arkadaşlar. Bu kendi alanıma attım ama olsun. Sonuç olarak olmadı. Güzel. Haydi. Haydi haydi haydi. Çok güzel vuruş. Ah be, ah be. Gol atamadım ha. Bir vuruş daha. Gene olmuyor. Orta açtım. Vurma topa. Vuramadım. Yapma. Zor maç. Üçüncü maçımız. Haydi. Haydi. Haydi yapma. Olmadı. Çok güzel. Çok güzel. Elini top çektim. Haydi Tex. Haydi arkadaşlar. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Yapma. Tex'e doğru pas geldi. Tex vur orada. Arkadaşlar topu çıkaramadım orada ya. Çok zorlu bir maç bu. Topa iyi, iyi değilim topa. Kendime pas mı attım? Vur orada Tex. Top direkten döndü ya. La geçti. Top direkten döndü. Wolfman de geldi burada. Ben de vurdum. Bir kez daha Vertex takıldım orada. Tex olmuyor. Hayır. Geriye doğru vuramadım. Tex çıkaralım orada. Çıkaramadık. Arkadaşlar geriye doğru yani vurmak isterken bakın burada geriye doğru hamle yapamadım. Geriye doğru vuramadım. E, golü kalemizde gördük. Bombacılar zor. Bombacılar zor arkadaşlar. Birincilik maçı. Bombacılarla zor maç. Martin, Samara, Casper var onlarda. Maç mücadeleyi bırakmayalım ama. Mücadeleyi bırakmayalım. Hayır. Yapma. Hayır. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel ama şu anda yemeyeceğiz. Topumuzu alalım. Wolfman vur orada. Daha var, daha var, daha var. Her an her şey olabilir bu maç. Çok güzel. Top bir türlü çıkmadı. Şimdi topu çıktı. Vurdum da gol mü? Vurdum da gol mü? Ve gol. Müthiş bir gol attı. Talha Zafer on dokuz attı golünü. Müthiş bir gol. Harika bir gol. Golümüz geliyor. Harika bir gol. Attık golü. Güzel. Haydi haydi. Gol geliyor mu? Haydi. Çok güzel. iki iki. Hadi vuramadım. Samara. Çok güzel. Bombacılar zor rakip arkadaşlar. Gollü maçlar olmuyor ama güzel maç var. Tex vurdu. Tex vurdu. Top bir Tex orada. At Tex onu. Çok güzelsiniz çocuklar. Atıyoruz. Takım arkadaşlarımız iyi. Arkadaşlık ruhumuz iyi ve golümüzü de atıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Haydi. Haydi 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 haydi. Olmadı. Santalara dokunamıyoruz topa. Topu çıkarmamız lazım. Topu çok iyi çıkardım orada. Hem defans yapıyorum hem de katkı sağlıyoruz forvete de. Yapma. Wolfman. Çıkar Wolfman, vuramadık. Samara arkadaşlar bir tanesi ya da yediğimiz iki goldü arkadaşlar bizim hatalarımızdan dolayı bir lekte dokunamadım arkadaşlar. Bir de topu çıkaramadım. Ama hatamı telafi ettim. Hatamı telafi ettim. Skalada evet topu çok güzel top indirdik mi orada? Çok güzel pas Wolfman'e. Wolfman'in gördüğü geldi gördüm arkadaşlar. Çok güzel pas. Bakın. Harika bir pas değil mi arkadaşlar şu? Çok güzel bir pas. Yani asist kralı oldu. Golden çok asistimiz var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kaç asistim kaç golüm var. Büyük ihtimalle asistim daha fazla ama bilmiyorum. Wolfman bir kez daha vurdu orada. otuz saniye kaldı. Aynı çocuklar. Son maçımız. Bu videonun son maçı. Üçüncü maçımız arkadaşlar bu. Her maç, her bölüm üç maç yapacağım arkadaşlar. otuz, otuz altı hafta on, on iki videoda bitecek. Her hafta bir video gelecek arkadaşlar. Çok güzel. Hadi. Güzel bir maç mı oluyor? Haydi çocuklar. on saniye kaldı. İndirdi topu. Wolfman vur orada. Bir gol daha mı? Olmadı. Bir gol daha olmuyor. Evet. Yemeyelim. Ve maç bitiyor. üçte üç yaparak başlıyoruz sezona. bin lira lütfen geliyor. Taktik yaptım arkadaşlar ben. Sniper'mışım. üç yüz seksen sekiz puanla arkadaşlar birinci sıradayız. Talha Zafer ilk sıradayız arkadaşlar. Bir gol iki asistim var. Bir kurtarışım ve bir de iki de şutum var. O ve arkadaşlar bir sonraki bölümde dördüncü hafta maçımız Rebels'lara karşı olacak. Gençler takipte kalmayı unutmayın. Videoları arkadaşlar izleyin. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar dördüncü hafta Rebels'larla oynayacağız ve birinciliğimizi koruyoruz arkadaşlar. üçte üç yapan başka takım yok. Bombacıları yenip bombacılar da üçüncü sıraya geriledi.
Bu şekilde güzel haftalarımız var. Bundan sonraki maçlarımız arkadaşlar bakın işte bu şekilde olacak. Rebels'lara karşı arkadaşlar yapacağız dördüncü haftada Samuraylar olarak. Gençler takipte kalın diyorum. Oyun Mekaniği kanalına abone olmayı unutmayın. Bilgisayardan otuz altı haftalık bir sezon yaptım. dokuz haftalık değil. Uzun olması için otuz altı hafta yaptım. Daha zevkli olur. İzlenmeye bağlı. Devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.